Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Meydan A V M'deki L C Waikiki'ye geldim. Hem indirimler var hem de sonbahara yeni ürünler gelmiş. Çok güzel kışlıklar gelmiş. Onlara hep beraber bakalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve ücretsiz hype puanından verirseniz çok sevinirim. Şimdi hemen şu trench coatlardan başlayalım. Bunların fiyatı iki bin T L. Haki rengi, kemerli. Arkası da şu şekilde. Bir de krem rengi var. Krem renginin tonu da bu şekilde. Kolları kemerli ve düğmeli. Bir de bunların kısaları var. Hafif biraz daha açık tonlusu. Bunların fiyatı da bin beş yüz lira. Cepleri var. Kolları kemerli, düğmeli, ayarlanabilir. Hemen arkasına da bakalım. Arkası da düz. Bunun kemeri yok kısa olanların. Triko yelek var lacivert. Bunun fiyatı da yedi yüz T L. Gold düğmeli. Şurada yelek görmüştüm. Hemen onu da göstereyim. Fiyonk nakışlı lacivert. Fiyatı altı yüz T L yeleğin. Çok tatlı. Göstereyim. Kahve tonlarında kareli blazer ceket var. Bunun fiyatı da bin beş yüz T L. Bordo renginde düğmeli, cepli ceket var. Fiyatı bin iki yüz T L. Kadife yakaları da kahve tonlu. O da ilikli. Arkası da pileli. Bunun sadece bu rengi var. Bordo rengi. Uzun kollu kot ceket gelmiş. Kot gömlek pardon. bin yüz T L fiyatı da. Kotu da çok ince değil, normal. Şöyle yan arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde. Uzun kollu şöyle tüylü hırka var. bin yüz T L. Düğmeleri de şöyle inciden aşağıya kadar. Kahverengi önden iki yırtmaçlı. Yırtmaçlarının şöyle göstereyim. Kemerli tunik var. Kumaşı da çok güzel. Fiyatı da yedi yüz T L.
Kapşonlu siyah polar var. Bunun fiyatı da dokuz yüz T L. Şöyle etek kısmı da arkası oval geliyor. Kumaşı çok güzel. Şöyle oval kısmı şöyle bakayım uzaktan görünüyor mu? Evet. Kahverengi ince gömlek var. Beli kemerli yine aynı şekilde. Şöyle gizli patlı düğmeli sekiz yüz T L fiyatı. Çizgili uzun kollu gömlek var. Toz pembe. Çizgileri de bordo. Fiyatı yedi yüz T L. Böyle tek cebi var. Çizgili gömleğin mavisi de var. Bunun ama cebi yok. Böyle kolları da. Düğmeleri gold ve değişik böyle düğmesi. Fiyatı sekiz yüz T L. Krem rengi kapşonlu ceket var. İki yandan cepleri, önü patlı, çıt çıtlı. Kapşonu da var. Yan kısımları da çıt çıtlı. Şöyle şu şekilde geliyor. Arkası da içi astarlı. Fiyatını söyledim mi? Yok, fiyatını söylemedim herhalde. bin beş yüz T L fiyatı. Kollarına bakalım. Kolları açıkçası düz. Haki renginde ceket var. Belden şöyle ayarlanabilir büzgülü, kapşonlu. Kolları da lastikli. Biraz daha böyle ince mevsimlik. Yani arkası da bu şekilde. Beli ayarlanabilir ama. Şöyle önleri de çıt çıtlı. Bir dakika, bunun şeyi yok mu? Fermuarı yok. Bunun fermuarı yok. Sadece çıt çıtları var. Fiyatı da bin beş yüz T L. Bunun renkleri yok. Asker yeşil sadece. Siyah deri ceket var. Fermuarlı. İki yandan da cepleri var. Şöyle cepleri gizli. Fiyatı bin beş yüz T L. Kolları düz. Bir de kahve tonu var. Aynı modelin. Onu da şuraya takayım göstereyim. Kahve tonu da böyle rengi bu şekilde. Fiyatları bin beş yüz T L. Kahverengi çizgili yelek var. Yandan bağcıklı. Fiyatı bin yüz T L.
Bunun lastikli pantolon da var. Aynı kumaşından. Onu da ne tarafa koyayım? Koyayım şuraya. Bu da cepli. Fiyatı dokuz yüz T L. Lastikli. Beli de bağcıklı. Geniş paça. Kahverengi düşük kollu yelek var. Şöyle çok ince çizgili. Yanları da büzgülü. İki yandan. Üç tane gold düğmesi var. Fiyatı da altı yüz T L. Bunun gizli lastikli şöyle geniş paça, İspanyol paça pantolonu da var. Paçaları İspanyol paça şekilde geliyor. Bunun fiyatına bakalım. Aynı kumaştan yedi yüz T L. Siyah kısa gömlekler var. Bunların fiyatı da dokuz yüz T L. Kolları da hem geniş hem de katlamalı. Lacivert uzun kollu triko var, hırka. Bunun fiyatı da altı yüz T L. Kalpli nakışı var. Ekru renginde uzun kollu triko hırka var. Gold düğmeleri top top. Bunun fiyatı da altı yüz T L. Krem rengi kapşonlu hırkalar var. Kalın şardonlu. Fiyatı da sekiz yüz T L. Cepleri de var. Hırkanın koyu kahvesi de var. Fiyatı sekiz yüz T L. Aynı şekilde bu da kapşonlu ve şardonlu. Böyle içini göstereyim. Deri ceket yandan fermuarlı. Bunun modeli biraz daha farklı. Bunun fiyatı da bin üç yüz T L. Şu şekilde. Biraz daha koyu yeşil, orta boyda yani böyle bir trench coat var. Fiyatı bin beş yüz T L. Kemerli. Kolları da kemerli. Arkadan duruşunu da göstereyim. Arkadan duruş da bu şekilde. Bunun kumaşı biraz daha farklı. Renk olarak da sadece koyu yeşili var böyle. Tam kamerada gözükmüyor. Lacivert uzun trench coatlar var. Bunların fiyatı da bin sekiz yüz T L. İlk gösterdiklerim modellerinden. Siyah rengi var.
Siyah rengi de aynı şekilde modeli. Fiyatı da bin sekiz yüz T L. Renk tonları bu şekilde. Biraz daha koyusu. Uzun kollu bordo gömlek var. Bunun fiyatı da yedi yüz T L. Biraz burada böyle parlıyor ama rengi böyle tam bordo. Çok güzel rengi ve şöyle bir tek tarafında gizli böyle yırtmacı var. Öbür tarafında yok. Uzaktan göstereyim. Krem bordo bir gömlek var. Cebi nakışlı. Şöyle koyu bordo nakışlı. Fiyatı yedi yüz T L. Açık kahve tonlarında çizgili, yandan bağcıklı bir gömlek var. Bluz ya da gömlek. Fiyatı da dokuz yüz T L. Kolları gömlek kol. Yırtmaçları da var. İki yandan. Bu şekilde. Siyah uzun kollu kot ceket var. Gümüş düğmeleri bin yüz lira fiyatı da. Etek kısmı da bu şekilde. Karışık desenli uzun gömlek elbise var. Düğmeli. Yan tarafından bağcıklı. Fiyatı da bin üç yüz T L. Beli lastikli gri, cepli ve paçası ince katlamalı eşofman var. Fiyatı da yedi yüz T L. Gül kurusu renginde yarım fermuarlı şöyle sweatshirt var. Bunun fiyatı da dokuz yüz T L'ydi herhalde. Evet, dokuz yüz T L bunun fiyatı da. İnce süet ceketler var. Cepli, çıt çatılı düğmeleri. Bunun fiyatı da bin iki yüz T L. Bir de beli kalın lastikli. Şöyle düz paça eşofmanlar var. İki yandan cebi de var. Bunun fiyatı da altı yüz T L. Bunlar raflarda olduğu için, askıda olmadığı için bu şekilde göstereyim dedim. Bir de açık gri renginde paçası lastikli modelden var. Bu da yine aynı şekilde cepli ve kalın lastikli. Fiyatı da altı yüz T L. Bunun, bu modelin laciverti de var. Onu da göstereceğim. Arkalarında cebi bakalım var mı? Yok. Arkalarında cebi yok. Düz. Şunu koluma alayım. Yerine koyacağım. Laciverti de tonu şu şekilde. Yine aynı şekilde. altı yüz T L. Tişört üç yüz elli dokuz T L. Çizgili, yarım kollu.
Bordo uzun kollu gömlek var. Fiyatı sekiz yüz T L. Kolları da kalın katlamalı ve gold düğmeli. Lacivert bisiklet polarlar var uzun kollu. Öyle reklam kol. beş yüz kırk dokuz T L'ye. Cepli, kemerli, dökümlü pantolon var bu arada. Fiyatı dokuz yüz T L. Biraz daha koyu. Burada parlıyor. Gömleği de var aynı şekilde. Takım olarak da yapabilirsiniz. Gömleğin fiyatı da sekiz yüz T L. Tiril tiril kumaşları. Sarı yarım kollu triko kazak var. Bunun fiyatı da üç yüz elli dokuz lira. Babet ve terliklerde de kırmızı etiketler var. Siyah tokalı, e, babette yedi yüz T L'ye düşmüş bu model. Şöyle sivri burun model var babet. Bunun fiyatı da beş yüz T L'ye düşmüş. Krem rengi de var. Bej rengi. Bej rengi dört yüz T L'ye düşmüş. Şöyle simli beş yüz T L bu model. Spor ayakkabılarına bakalım. Bunda kırmızı etiket yok. bin üç yüz T L bu model. Şöyle nakışlı bir model var. Bunun fiyatı da sekiz yüz T L. Beyaz. Şöyle sade beyaz. Kalın tabanlı bir model var. bin T L bu. İki renkli bir model var. Bunun fiyatına bakalım. Bunun fiyatı da dokuz yüz T L. Boncuklu parmak arası modelde de indirim var. iki yüz elli T L bu model. Bu terlikte dört yüz T L. Çapraz bantlı terlik üç yüz T L bu model. üç yüz T L aynı rengin beji. Biraz daha farklı dört yüz T L, şöyle kenarları parlıyor. Kahverengisi de var.
Değerli müşterilerimiz.
Arkadaşlar videom buraya kadardı. Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hype'yi de unutmayın. Ücretsiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.